Merhaba arkadaşlar. Sizlere açık hava basıncı, basıncın günlük yaşam ve teknolojideki uygulamalarından bahsedeceğim. Açık hava basıncı, hava hem yeryüzünün hem de içerisinde bulunan tüm yüzeyler ağırlığı nedeniyle bir kuvvet uygular. Havanın ağırlığı nedeniyle birim yüzeye uyguladığı kuvveti açık hava basıncı veya atmosfer basıncı denir. Gazlar da sıvılar benzer bir şekilde basınç uygular. Yoğunluğu fazla olan gazlar yeryüzüne daha yakın oldukları için açık hava basıncının değeri yeryüzüne yakın yerlerde daha büyüktür. Yükseklere çıkıldıkça yoğunluk azalacağı için açık hava basıncının da değeri azalır. Açık hava basıncı üzerine yaptığı deneylerle bilinen İtalyan fizik ve matematik bilgini Evangelista Torricelli deniz seviyesinde 0 santigrat derecede 1 metre uzunluğundaki bir cam boruyu ağzına kadar civa ile doldurur. Borunun ağzını kapatarak civa dolu çanağın içerisinde ters çevirip bıraktıktan sonra cam borunun ağzını açar. Borudaki civanın bir kısmının çanağa boşaldığını, bir kısmının ise boruda kaldığını görür. Cam boruda denge sağlandığında Torricelli civa yüksekliğini 75 santim olarak ölçmüştür. Torricelli deneyinde cam borudaki civanın tamamen boşalmamasının nedenini açık hava basıncının civa çanağına uyguladığı basınç olduğunu keşfetmiştir. Bu yüzden deniz seviyesinde 0 santigrat derecede açık hava basıncının 75 santim yüksekliğindeki civanın uyguladığı basınca eşit olduğu kabul edilir. Torricelli bu basıncı atmosfer basıncı olarak nitelendirmiştir. Açık hava basıncını ölçen aletlere barometre denilir. Basınca sebep olan kuvvet çeşitli etkilerden kaynaklanabilir. Bu kuvvet gazların ağırlıklarından çok gaz moleküllerinin hareketinden kaynaklanmaktadır ve gazlar konuldukları kabın hacmini alırlar. Gazlar sıkıştırılabilme özelliklerinden dolayı üzerlerine uygulanan basınç altında çok küçük hacimlere sığdırılabilir. Ayrıca gaz molekülleri serbest hareket edebildikleri için kabın her yerine eşit büyüklükte bir basınç uygular. Bu yüzden görselde görülen balon örneğinde olduğu gibi kapalı bir kap içinde bulunan gaz molekülleri birbirine ve kabın iç yüzeylerine sürekli çarparak kabı içten dışa doğru iter. Basınç kabın içerisindeki her noktada aynıdır. Bunu şişirilen bir balonun her tarafının aynı anda hareketlenmesinden veya şişirilmiş bir bisiklet tekerleğinin düzgün görünmesinden anlayabiliriz. Sıvılar ve gazlar kendilerine uygulanan basıncı her yöne aynı büyüklükte iletir. 1623-1662 yılları arasında yaşamış olan Fransız bilim insanı Blaise Pascal, sıvıların basıncı her yöne ilettiklerini bir yasa ile açıklamıştır. Bu nedenle sıvıların bu özelliklerini açıklayan yasa Pascal prensibi olarak adlandırılır. Prensipler, kavramlar arası ilişkilerden çıkan genellemelerdir. Blaise Pascal, basınç ile ilgili kavramlardan yola çıkarak sıvıların basıncı iletmesi ile ilgili genellemeler ulaşmıştır. Prensiplere ilke denilmektedir.
Basıncın günlük yaşam ve teknolojideki uygulamaları, gaz moleküllerinin her doğrultuda ve her yönde hareket ettiklerini, bu hareketler esnasında da birbirlerine ve içinde bulundukları kapların tüm yüzeyine basınç uyguladıklarını öğrenmiştiniz. Örneğin futbol topunu şişirmeye başladığınızda havanın topun çeperlerine her doğrultuda ve her yönde etki ederek topun düzgün bir şekilde şişmesini sağlar. Basınç günlük hayatımızda da büyük bir öneme sahiptir. Farkında olarak veya olmadan pek çok alanda gaz basıncından veya Pascal prensibinden faydalanırız. Örneğin her gün trafikte karşılaştığımız yüzlerce araçta bulunan hidrolik fren sistemi Pascal prensibi esasına dayanır. Hidrolik fren sisteminde fren pedalına kuvvet uygulandığında iterek sıvısında bir basınç oluşur. Fren sıvısı basıncı bir doğrultuda ve her yönde eşit olarak iletir. Fren sıvısının bağlantılı olduğu sistemlere iletilen sıvı basıncı balatalarda büyük kuvvet oluşturur. Balatalarda oluşan zıt yönlü kuvvetler diski sıkıştırarak tekerleğin dönmesini yavaşlatır. Tonlarca yükün kısa süre içerisinde küçük bir kolun hareket ettirilmesiyle boşaltılması damperli kamyonlar birçoğunuzun ilgisini çekmiştir. Damperli kamyonlarda sıvıların basıncı her yöne ve aynı büyüklükte iletmelerine güzel bir örnektir. Benzer bir şekilde yangın esnasında yangına daha iyi müdahale edebilmek için kullanılan itfaiye merdivenleri de sıvıların basıncı her yöne eşit bir şekilde iletmesi yani Pascal prensibinden yararlanarak geliştirilen sistemlerdir. Trafik kazalarında pek çok kişi başını direksiyona veya kontrol paneline çarparak yaralanır. Bazı arabalarda bulunan hava yastıklarının amacı bu sert maddelerle çarpışmayı önlemektir. Bir saniyeden bile daha kısa sürede açılan hava yastıkları sürücüye yumuşak bir zemin hazırlayarak çarpmanın şiddetini azaltır. Hava yastıklarının açılması da gaz basıncına dayanır. Arabanın önündeki sensör belli bir seviyenin üstündeki çarpmada içindeki gazın bulunduğu tüpe bir elektrik sinyal gönderir. Bu sinyalin etkisiyle oluşan ısıyla gaz çözünür ve açığa çıkan gaz hava yastığına dolarak yastığı şişirir. Bu durum sıvılarda olduğu gibi gazların da basıncı her yöne eşit büyüklükte iletmesinin sonucudur. Anlatacaklarım bu kadardır.